Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallahu teala. Kıymetli dostlar, bildiğiniz üzere Ailemiz serisine başlamıştık ve Ailemiz serisinin de ikinci bölümüyle sizlerle beraber olacağız inşallah. Bu bölümümüzde de şu konu başlığımız olacak. Çocuğunuza verebileceğiniz en güzel hediye nedir? Bu başlık, bu konu üzerinde duracağız inşallah. Ailemiz serisinin diğer bölümlerini izlemediyseniz lütfen profilimizdeki oynatma listesinden de inşallah Teala ve videolar, podcastler bölümünden ulaşabilirsiniz. O zaman hazırsanız kıymetli dostlar, ya Allah Bismillah diyerekten konumuza başlıyoruz. Çocuğunuza verebileceğiniz en güzel hediye nedir? İnsanların geneli çocuğuna hediye vermek deyince hemen maddi karşılığı olan şeyleri akıllarına getirirler. Güzel bir çanta, değerli bir saat, en son teknoloji bir akıllı telefon, laptop, tablet, bisiklet, bütçesi daha geniş, imkanı daha iyi olanlar buna ev, araba ve benzeri şeyleri de ekleyebilir. Acaba gerçekten de çocuğumuza verebileceğimiz en değerli hediye bu mu? Cevabı konuştuğunda doğrunun tam kendisini söyleyen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söylesin. Hiçbir baba çocuğuna güzel edepten daha üstün bir hediye veremez buyurmuştur. Hayatımızın en değerli varlıkları hiç şüphesiz çocuklarımızdır. Anne babalar çocukları için nice fedakarlıklara katlanır, klasik tabirle yemeyip yedirirler, içmeyip içirirler. Kendileri uykusuz kalıp çocuklarının rahatı için çalışırlar. Çocuğunun ayağına diken batmasını, yüzüne toz konmasını istemezler. Onların yalnızca üstü başı, yemesi içmesi değil, eğitimi ile de ilgilenirler. En güzel okullarda okusunlar, en iyi meslekleri yapsınlar diye uğraşıp didinirler. Gel gelelim, gün gelir bu çocuklar büyür, iş ve meslek sahibi olur. Eli para görür ve çoğu zaman ana babalarını aramaz, sormaz olurlar.
Yaşlı ana baba bayramlarda çoluk çocuk yolu gözler. Ama onların her zaman mutlaka önemli işleri vardır. Bazen de mal paylaşımı sebebiyle kardeşler arasında kavga çıkar. Ana babalarına şuna daha fazla verdin, bana az verdin şeklinde itirazlar, tartışmalar, gönül koymalar baş gösterir. Kardeş kardeşe, evlat ana babaya küser. An olur, ben ana babama bakamam, kardeşim, abim, ablam baksın tartışması çıkar. Yaşlı ana baba bir oraya bir buraya döner durur. Bazen de kimse bakmaz da ana baba huzur evi denilen huzursuzluk diyarına terk edilir. Oysa böyle mi olmalıydı? Biz çocuklarımızın dünyasında önce ahiretini düşünmeli değil miydik? Yüce Allah Azze ve Celle buyurmuyor mu? Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan bir ateşten, yani cehennemden koruyun. Evinizde yangın çıksa, çocuğumuz yanmasın diye var gücümüzle bağırır, onları kurtarmak için çırpınırız. Dünyevi ateş bizi korkuttuğu kadar sonsuz cehennem ateşi bizi korkutmuyor mu? Şunu hiç unutmamak gerekir. Her doğan canlı rızkı ile doğar. Hiç kimse rızkını yemeden ölmez. Bizim çocuğumuz da rızkını yemeden ölmeyecek. Biz çocuğumuza dünyaları bağışlasak da onlar için takdir edilmiş olan rızık neyse yine bu rızık onları bulacak. Bakın Rabbimiz ne buyuruyor? Rabbinin rahmetini onlar mı paylaştırıyorlar? Dünya hayatında onların geçimliliklerini aralarında biz paylaştırdık. Bir baba ya da annenin çocuğuna verebileceği en değerli şey edeptir dostlar. En güzel şey edeptir, edep. Bugün en çok yakındığımız şey edepsiz bir nesil değil mi? Küçüğüne merhamet etmeyen, büyüğüne saygı duymayan, Allah'a kulluğunu bilmeyen, şımarık, bencil, bütün dünyayı versen gözü doymayan, söz dinlemeyen, arsız bir neslin önüne kainatı serseniz ne kıymeti var? Eğer siz çocuğunuza iman şuurunu, güzel ahlakı, iyi edebi vermişseniz ona rol model olarak Allah Azze ve Celle ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve onun kutlu arkadaşları olan ashab-ı kiramı öğretebilmişseniz işte en büyük hediyeyi vermişsinizdir.
Öyle bir hediye vermişsiniz ki siz öldükten sonra da sizin amel defteriniz bu sayede kapanmayacak. Çünkü ölümden sonra da amel defteri açık olacak üç kişiden birisi kendisi için dua eden, salih bir evlat yetiştiren kişi değil mi? Öyleyse bir hesap yapmak lazım dostlar. Acaba ben çocuğuma dünyalık hazırladığım kadar ukbalık hazırlıyor muyum diye. Edep ne demek? Allah'a karşı nasıl davranacağını bilmek, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme karşı nasıl davranacağını bilmek, büyüğüne küçüğüne nasıl davranacağını bilmek, dostuna, düşmanına nasıl davranacağını bilmek, hasılı herkese karşı nasıl davranacağını bilmek demektir. Eğer çocuğumuza güzel edep vermezsek bunun tek etkisi ahirette görülmez. Şimdi gelin bir düşünelim. İnsanlar toplumda başkalarının çocuklarının başına gelen kötülükleri görünce kendi çocuklarının da benzer duruma düşmesinden endişeye kapılıyorlar. Haklılar da. Ama bu endişe sadece bununla sınırlı kalırsa olmaz. Bir de her bir insan kendi çocuğunu ileride büyüdüğünde başkasına kötülük etmeyecek, başkasının canına, malına, namusuna göz dikmeyecek bir şekilde eğitmek için de gayret göstermeli. Sadece zulme maruz kalmaması için tedbir almak yetmez. Zalim olmaması için de tedbir almalı. Eğitimin iki olmazsa olmazı var. Allah korkusu ve kul hakkı. Çocuğun fıtratına var olan bu iki duyguyu her daim geliştirmeli. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına, kardeşiniz zalim de olsa, mazlum da olsa ona yardım edin buyurunca ashab-ı kiram şaşırdı ve dediler ki, ey Allah'ın elçisi, mazluma yardım etmeyi anladık da zalime nasıl yardım edelim? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ona zulümden el çektirerek zulmüne engel olarak. Aynı şey çocuğunuz için de geçerli. Çocuğunuzun zulmüne bugün ses çıkarmazsanız yarın o çocuktan meydana gelecek zulüm sizi de toplumu da vuracaktır. Rabbimiz çocuklarımıza en güzel hediyeyi verenlerden, öldükten sonra da amel defteri açık olanlardan eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Evet kıymetli dostlar, Ailemiz serisinin ikinci bölümüyle sizlerle beraberdik. İnşallah Teala yepyeni bir bölümünde yeniden sizlerle beraber oluncaya dek. Kıymetli dostlar, bölümlerimizi kaçırmamak adına lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, diğer bölümlerimize de çok bölümümüz var. Onlara da profilimizden lütfen göz atmayı unutmayın dostlar. Beğeni, yorum, paylaşımlarla bizlere destek olmayı da unutmayın. Hepinizi emanetlerin en güzeli olan Mevla Teala'ya emanet ediyorum. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki bölümümüzde sizlerle beraber oluncaya dek cümleten Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.